Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben NECATİMERT. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ı arkadaşlar YouTube'da gezinirken gördüm. İzleniyormuş. Bir yükledim, oynadım. Hakikaten çok güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Daha ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Yükledim tabi, bir iki kere oynadım, daha ilk defa oynayacağım. Umarım sizlerle Brawl Stars'da iyi yerlere geliriz. Dün de arkadaşlar P U B G çekmiştim. Şimdi teşekkür ederim. P U B G izlendi. Yani bir saatte altmış görüntülenmeye falan geldik arkadaşlar. P U B G. Benim kanalım için iyi bir şey. Umarım Brawl Stars videosu da izlenir. <clears throat> Brawl Stars'ta arkadaşlar birinci olmaya çalışacağım. Umarım birinci olabilirim. Birazdan geliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayacağım. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben NECATİMERT. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ı ben daha yeni yükledim. Ve daha birinci seviyeyim. <clears throat> Hemen başlayalım arkadaşlar. Kötü oynayabilirim. Çünkü daha yeni yükledim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hakikaten derinliklere kadar güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Şimdi şu elması ben bir alayım önce. Kim aldı lan onu? Ben almışım, iyi. Nereye gitti o? Allah bomba attı. Aha. La oyunu ben daha tam çözemedim arkadaşlar. Kim bizden? Kim? Şu düşman galiba. Bunların elmaslarını al. Ben iki tane elmas almışım. Şu anda biz kazanıyoruz. Arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum ama. Ne oldu? Elmasını koru diyor. Ölmemem lazım. Ölmeyin, ölmeyin. Kimse ölmezse oyun bizim. Şu elmasını alalım. Hemen. Ya bir saniye kala ver gittik ya. Yenildik vallahi. Şimdi kırmızı takım önde. Arkadaşlar hemen vallahi patlat hemen al. Topla topla. Çıkmadan. Vallahi gittik arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda aynı. Şu anda aynıyız. Şunun elması iyi fazla varmış. Oo, hepsi tüm elmaslar bundaymış. Şunu öldürdük mü? İşlem bizim. Mal bizim diyecek de arkadaşlar öldüremedik. Onu öldürseydim arkadaşlar oyun yüzde yüz kazanırdık. Şu anda biz kazanıyoruz. Allah oyun güzel. Şunu da alın. Koş koş. Şunları toplan. Tamam. Oyun bizim arkadaşlar. Şu arkadaşlar fazla var ama olsun. Bizim için sıkıntı olmaz. Evet hadi. Ve tamamdır arkadaşlar. Biz kazandık. Evet. Seviye bir. Hepimiz seviye birmiş zaten. Ama benim sıfır kupam var. Bir karşı takımda bir sekiz kupası olan bir arkadaş varmış. Yani şu anda hakikaten güzel oyunmuş arkadaşlar. <clears throat> Bir de oynayalım. Evet, bizim de sekiz kupamız oldu. Şunu açabiliyor muyuz? Hayır. Evet. Arkadaşlar Brawl Stars'ın Brawl Stars ve P U B G'nin devamının gelmesini isterseniz arkadaşlar yapmanız gereken abone olup beğenmeniz, yorumlara da Brawl Stars gelsin yazmanız veya P U B G gelsin yazmanız. P U B G geliyor arkadaşlar. Brawl Stars da gelecek. Hepsini atacağım inşallah arkadaşlar. İnşallah, inşallah sizlerle birlikte güzel yerlere geleceğiz. Şimdi şu elması ben almam lazım. Allah'ım nasıl söyleyeyim ya, bunlar hile mi kullanıyor, ne yapıyorlar? Hiç vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. İki tane elmas var. Koş, ben alırım onları, kafanı yorma. Onları ben alırım. Kaç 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 kaç. Bizim elmaslar gitti kanka, al. Tamam, üç üç berabereyiz. dört üç oldu. Şurada bir tane elmas var, onu hemen alayım. Tamam, bende iki elmas var. sekiz dört.
Evet. Şu anda kaçın, onlara değmeyin, değmeyin onlara. Evet, şu anda biz kazanıyoruz. Kendi tarafımıza çekilelim. beş, dört, üç, iki, bir ve maç bitti. Gene kazanan biz olduk arkadaşlar. Hakikaten çok güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Bunu videolarına çekeceğim. Evet, şu anda yine biz kazandık. Bundan elli tane topladık. Bundan daha bir tane var. Daha birinci seviyeyiz. Bir daha oynayalım. Hakikaten dediklere kadar çok güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Gelin bakalım şimdi. O elmastan al. Bak şurada bak. O beni görmüyor, ben onu görmüyorum. Beni görmüyor. Evet. Şu anda yine biz kazanıyoruz. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben seveyim, ben şunu rastgele sıkıyorum ama gene de iyi oynuyoruz. Şu bizim mekana doğru geliyor, gel bakalım sen oraya. Aha, adam beni halletti. Şu anda sekiz bir. Şu anda iyi durumdayız. Bundan sekiz iki oldu. Tüm elmaslar şunlar arkadaşlar. Şunu, şunu öldürdün müydü? Şunu niye sıkmadın ki sen? Şöyle bir anda dokuz sıfır oldu. Aha. Vallahi kazandılar herhalde bu sefer. Şunu öldürmem lazım ama şunu ben ben öldürebilsem işte. Şunlara, şu adamı halledebilsek. Allah bitti arkadaşlar, bir kere de yenildik. Allah yenildik arkadaşlar. Sorun değil. Bir kere daha oynayalım. Hemen oynayalım bir tane. İnşallah bu sefer kazanırız. Necati, evet. Şunu al. Bakın.
Çık çık. Allah ben gittim. Ben gittim. Şunları ben kimseye vermeden alayım. Ha, tamam. Şu anda dört iki. Şu bak, şu en iyi oynayanlar yani. Çünkü hepsi. Evet, şu anda biz yendik. Bak şu geliyor bak. Bak şu geldi. Tamam arkadaşlar, şu an dokuz sıfır. Şu anda çok iyi. Şu anda on beş, on dört. İleri gitmeyin işte, öleceğiz. İleri gitmeyin. Ve biz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Evet. Arkadaşlar <clears throat> umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynadık. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum, görüşürüz.